Oo! Tehdite bak ya, tehdite bak ya.
Ahmet.
Siz bu musunuz ya?
Ahmet. Ahmet.
Yavuz müdahale et, ben çekimdeyim. Nedir bu ya?
Adem Başkan. Adem Başkan. Adem Başkan.
İnanmıyorum. Hala tehdit ediyor ya.
Yeter! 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 Adem Kıyak! Kimin? Kimin Adem Kıyak? Adem Kıyak lan! Kimin? Sen git! Var ya gebertirim! Ya benim ne olduğumu biliyorsun. Sen ne olduğunu sen benim ne olduğumu biliyorsun.
Çekin yol ver.
Şaban Bey. Şaban Bey. Şaban Bey, Yıldıray Bey. Şaban Bey, Yıldıray Bey ve Adem Bey'i dışarı alıyoruz. Kimi? Yıldıray Bey ve Adem Bey.
Yıldıray sen de gel.
Gel abi gel. Nefes al ya.
Arkadaşlar, gençler özür dileriz ya.
Belediye başkanı, Belediye başkanı söz veriyor.
Geldin masaya. Bak CHP diyoruz ama ya adam geliyor buraya vuruyor.
Evet.
Tamam kapatalım konuyu. Siz hala şu an gelen ya.
Sen açıyorsun.
Adam geliyor vuruyor burada ya.
Ne bağırıyorsun sen ya?
Vuruyor adam.
Ya sen ne bağırıyorsun? Sen kime bağırıyorsun ya? Siz kimsiniz ya? Ya siz kimsiniz ya?
Hayır.
Siz kimsiniz ya? Ama böyle
Adama bak ya. Ne alakası var ya? Hem